Boşuna veryansın etme yüreğim. Adımı ayyuka koyup da gitti. Gönül miftahımı verdim eline, beni bir başıma salıp da gitti. Bu sevda gönlüme düştü düşeli, yaktı sinemi, kül etti beni. Gülüşlerim eksildi fakat hiç görmedi, aklımı başımdan alıp da gitti. Gök kubbemde parlayan zühre yıldızım, gittin ya dellere, sensiz yalnızım. Bu imiş kaderim, bu imiş alın yazım. Bu sevdayı başıma salıp da gitti. Bu sevdayı başıma salıp da gitti. Salıp da gitti. Gitti.